Milli Savunma Bakanlığı tarafından 122 geminin, 14 deniz karakol uçağı, 14 insansız hava aracının katılımıyla gerçekleştirilen Mavi Vatan 2022 tatbikatı devam ediyor. Bakanlıktan yapılan açıklamada, deniz kuvvetlerimizin 11-21 Nisan 2022 tarihleri arasında Karadeniz, Ege Denizi ve Doğu Akdeniz'de icra edilmesi planlanan Mavi Vatan 2022 tatbikatı başladı tatbikata, 122 gemi, 41 hava unsuru, amfibi deniz piyade birlikleri ve amfibi hücum timleri, SAT ve SAS görev timleri ile kıyı birlikleri, diğer kuvvet komutanlıkları, jandarma genel komutanlığı, sahil güvenlik komutanlığı ve çeşitli kamu kurum ve kuruluşları katılıyor denildi. Tatbikat kapsamında Aksungur insansız hava aracı tarafından ilk kez Mamle mühimmatı kullanıldı. Aksungur'dan atılan Mamle hedefini başarıyla vurdu. Diğer yandan Slovakya, Türkiye'den Bayraktar TB2 silahlı insansız hava aracı tedariki için müzakereler başladı. Slovakya Savunma Bakanı Jaroslav Net, Baykar Savunma Genel Müdürü Haluk Bayraktar ile bir görüşme gerçekleştirdi. İkilinin gerçekleştirdiği görüşmede Slovakya ordusuna Bayraktar TB2 silahlı insansız hava aracı tedariki ele alındı. Slovak Bakan, Bayraktar ile güzel bir görüşme gerçekleştirdiklerini ve diğer insansız hava aracı üreticileriyle de müzakerelerin devam ettiğini belirtti. Bayraktar TB2 silahlı insansız hava aracı bugüne kadar en az 22 ayrı ülkeye ihraç edildi. Şu ana kadar yaklaşık 300 adet Bayraktar TB2'nin üretildiği tahmin ediliyor. Öte yandan Türkiye'nin hava savunma sistemi ihtiyacının karşılanması için görüşmelerin yapıldığı SAMP/T sistemi için Milli Savunma Bakanı Akar'dan yeni açıklama yapıldı. Türkiye, Fransa ve İtalya arasındaki ortak SAMP/T füze projesine yönelik soruya da Bakan Akar, "Sayın Cumhurbaşkanımız konuya ilişkin Fransa Cumhurbaşkanı Macron ve İtalya Başbakanı Draghi ile biz de iki ülkenin savunma bakanları ile görüştük." Bununla ilgili üçlü bir görüşme yapılması gerekiyor ancak şu anda Fransa'da bir seçim süreci söz konusu. Bu bittikten sonra temennimiz beraber görüşerek daha önce başlayan sürecin olumlu şekilde sonuçlanmasıdır yanıtını verdi. Bakan Akar, Amerika'dan F-16 savaş uçağı alımı ile ilgili de açıklama yaparak, Türkiye'nin, hem F-35 için harcanan 1,4 milyar dolarlık paranın geri kazanımı hem de Türk Hava Kuvvetleri'nin mevcut F-16 Fighting Falcon savaş uçağı filosunun güçlendirilmesi için F-16 Blok 70 talebi mevcut. Türkiye'nin F-16 Blok 70 talebi, 40 adet yeni savaş uçağı ile eldeki F-16'ların modernizasyonu için 80 adet kit tedarikini içeriyor dedi. Talebin içerisinde, yeni alınacak uçaklar ile mevcut F-16 filosu için mühimmat ve yedek parça tedarikinin de olduğu bilinmekte. F-16 Blok 70 paketinin, Türkiye'ye 6 milyar dolar bedele mal olacağı tahmin ediliyor. Öte yandan sınırlarında NATO ordusunun olmamasını bahane ederek, Ukrayna'ya karşı savaş başlatan Rusya, büyük bir hata yaparak Ukrayna'da başarıya ulaşsa da baştan kaybetmiş oldu. Çünkü Finlandiya ve İsveç NATO üyeliğine karar vererek başvuru için hazırlıklara başladı. İsveç Haziran ayında NATO üyeliğine başvuracak, başvurunun 20-29 Haziran tarihlerinde Madrid'deki NATO toplantısında sunulması planlanıyor. Finlandiya Başbakanı Sanna Marin de NATO üyeliğine başvurup başvurmama konusundaki kararı birkaç hafta içinde alacaklarını açıkladı. Ukrayna'ya saldırarak büyük bir hata yapan Rusya, Finlandiya ve İsveç gibi iki sınır komşusunun NATO üyesi olma kararı almasına neden olurken NATO'nun da sınırlarında genişlemesini sağladı. Diğer yandan Rus ordusu askeri konvoylarını kaybetmeye devam ediyor. Önceki videoda kilometrelerce uzunluktaki Rus askeri konvoyunun ardından başka bir Rus konvoyu daha imha edildiği belirtildi. Ukrayna ordusunun İzyum hattında ilerlemeye çalışan bir Rus askeri konvoyunu hedef alarak, konvoyu tamamen imha ettiği kaydedildi. Diğer yandan Rusya'nın savaş açtığı Ukrayna'nın Buça şehrinde bulunan ikinci toplu mezardan 8 sivilin cesedi çıkarıldı. Bölgenin Rus işgali altında kaldığı dönemde, Rus askerlerince öldürüldüğü iddia edilen sivillerin cesetleri çıkarılarak, kimlik tespiti için adli tıp kurumlarına gönderiliyor. Azize Andrea Kilisesi'nin iç avlusunda 4 gün önce ilk açılan toplu mezarın hemen yanında bulunan ikinci mezardan çıkarılmaya başlanan cesetler, DNA incelemelerinin yapılması için numaralandırılarak ilgili merkeze gönderilmesi için hazırlandı. Ceset çıkarılması çalışmalarını yerinde takip eden buça bölge savcısı Ruslan Kravçenko, burada yaptığı açıklamada sadece ilk açılan toplu mezarda toplam 57 cesedin çıkarıldığı bilgisini paylaştı. Cesetlerde yapılan incelemelerin sonucu sivillerin Rus askerlerince silahla vurulduklarının ortaya çıktığını kaydeden Kravchenko, bu insanlar tahliye sırasında öldürüldü dedi. Bugün açılan ikinci mezardan şimdiye kadar 8 ceset çıkarılırken çalışmalar sürüyor. Sokaklardaki ceset görüntüleriyle dünya gündemine giren ve Rus ordusunun Nisan'ın başında çekildiği buça kentinde sokaklarda infaz edilmiş siviller ve toplu mezar görüntüleri büyük tepkilere neden olmuştu. Öte yandan Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, Türkiye ile müzakerelerde durgunluk yaşanmaması için ellerinden geleni yapmaları gerektiğini söyledi. Paşinyan, Ermenistan parlamentosunda yaptığı konuşmada Türkiye ile Ermenistan ilişkilerinin normalleşme sürecini değerlendirdi. Türkiye ile müzakerelerde tüm riskleri anladıklarını belirten Paşinyan, her şeye rağmen Ankara ile müzakerelerin devam ettirilmesi ve diyalog kurulması gerektiğine inandığını vurguladı. Nikol Paşinyan, Türkiye ile müzakerelerde durgunluk yaşanmaması için elimizden geleni yapmalıyız. Sürecin sonuçlarının o kadar hızlı olmayabileceğini anlıyor ve bunu uluslararası ortaklarımıza da anlatıyoruz. Fakat hızlı sonuçlar olmazsa durgunluk yaşanması tehlikesi vardır. Bu tür bir durgunluğu önlemek için küçük adımlarla ilerleyebilmeniz gerekir. Λοιπόν, επιστρέφουμε σε αυτό που αφήσαμε στη μέση νωρίτερα και αναφερόμαστε στην άσκηση Γαλάζια Πατρίδα, η οποία ξεκίνησε χθε και έχουμε ενημέρωση από την πλευρά τη Τουρκία την Είχαμε όμω και παραβιάσει, Μανώλη, στο πλαίσιο αυτή τη άσκηση. Είχαμε και τα γνωστά πάλι στο βορειοανατολικό Αιγαίο. Θα σα πω και τι δύο ενημερώσει. Η μία πλευρά είναι ότι ανακοίνωσαν ποιε δυνάμει συμμετέχουν. Ε, εντάξει, είπαν διάφορο σύνολο πλοίων, αλλά αυτό που προκάλεσε εντύπωση του τη δική μου, όταν άκουγα τι δηλώσει, ήταν mm -hmm. ότι θα συμμετέχουν σε όλη την άσκηση 10 φρεγάτε, 6 κορβέτε, αλλά και 25 αποβατικά ε, σκάφη. Ε, ξέρετε, οι αποβάσει γίνονται από του κόκκινου στου μπλε σε αυτήν ναι, την ασκή. Αυτά είναι γνωστά. Ε, με το δικό κόκκινο Και όταν κάνουμε εμεί, ε, ναι, ναι. κερδίζουν ναι. οι μπλε. <laughs> Έτσι, πάει. Εγώ ναι. δεν θα ήθελα ποτέ να με συναντήσετε. Σκεφτείτε <laughs> να είσαι ο, ο, να δει, όταν γίνεται η ελληνική άσκηση. Ο κόκκινο δε, δεν <laughs> είναι άδικο. Δεν θέλω να το, το αντίστροφο. <laughs> Κάθε φορά πρέπει να ιτηθεί. Να <laughs> Αλλά <laughs> από, εκεί, από εκεί πέρα όμω ε, η, η Γαλάζια Πατρίδα είναι μια άσκηση η οποία ε, πήρε αυτή την, ονομα, την ονομασία Γαλάζια Πατρίδα το 2019. Δείχνει <laughs> μια ε, αλλαγή ε, ιδεολογία των τουρκικών ενόπλων δυνάμεων και του τουρκικού ναυτικού. Διότι ξέρουμε. Τι σημαίνει η, η, η ιδεολογία και η άποψη τη γαλάζια πατρίδα των Χωρί να τονίζετε όμω όσο τότε πια όχι. Μανώλη. Δηλαδή δεν βλέπουμε χάρτε να περιφέρονται στα τουρκικά μέσα. περιοχή. πάει στο ράφι μέσα. Μανώλη και αυτό μαζί με του S400 και τα υπόλοιπα δεν ξέρω. Τώρα που μιλάμε, δεν ξέρω, δεν ξέρω. Αυτό, αυτό μιλάμε, εγώ... δεν, ξέρω αυτό δεν μπο... α, αυτό θα Έχει το, το κέλυφο μόνο. Τα, α... Μέσα δεν έχει τίποτα. Εγώ... Αυτό που μπορούμε να παρατηρήσουμε είναι ότι παρατηρούμε. Μπορεί αύριο το πρωί να αλλάξει. Απλά παρατηρούμε ότι ας πούμε ας δεν ακούμε κάτι για τη Λιβύη, για το τουρκολιβικό μνημόνιο. Βέβαια. Όσο προσεγγίζει η Τουρκία την Αίγυπτο, mm -hmm. θα, αυτό θα το παρατηρήσετε. Όσο υπάρχει μια αυξάνετη προσέγγιση Αιγύπτου-Τουρκία, τόσο τη Λιβύη θα mm -hmm. την ακούμε όλο και λιγότερο. Μάλιστα. Α, α, αντίο. Ε, δηλαδή, δηλαδή αυτό θα, mm -hmm. θα το δούμε. Τώρα, αν θα ισχύει το τουρκολιβικό μνημόνιο ή οτιδήποτε άλλο, δεν το ξέρω. Πάντω. Θα είναι πιο θολή η Λιβύη mm -hmm. όσο υπάρχει αυτή η προσέγγιση Καϊρού. Γεγονό ότι ε, αλλάζουν πάρα, πάρα πολλά. Όσο θα θα δηλαδή από, από, το, από τα γεγονότα τη Ουκρανία και μετά, από τον πόλεμο, πια γεγονότα, τον πόλεμο το πούμε κανονικά, έχουν αλλάξει δραματικά οι καταστάσει και στην Τουρκία. Ναι. Μανολή, έτσι δεν Που επηρεάζουν και εμά, φυσικά. Προφανώ επηρεάζουν. Δύο δεδομένα, νομι, νομίζω δύο δεδομένα α, άλλαξαν όλη τη στάση τη Τουρκία εμφανίστηκε ο Μπάιντεν στο Λευκό Οίκο. Εκεί υπήρξε μια τεράστια αλλαγή από την εξωτερική πολιτική τη Τουρκία. Mm -hmm. Βήμα-βήμα. Και βεβαίω ο πόλεμο, mm -hmm. η εισβολή τη Ρωσία. Ε, ο πόλεμος που προκλήθηκε mm -hmm. από την παράνομη Σωστό. εισβολή τη Ρωσία στην Ουκρανία. Ε, νομίζω αλλάζει πάλι τα δεδομένα και γι' αυτό το.